Normalde biz aşık oyunu oynuyoruz. Orta Asya'daki oynanan oyun. Bunlar büyükbaş hayvanların, inek, sığır, onların e, ayak ayaklarından çıkan e, tompoy diyoruz. Tompoy diyoruz. Şunlar da aşık. Benim aşık atamasının atasözü buradan geliyor. Bunlar da koyunların, keçilerin ayaklarından çıkan e, kemikler. Bunları takım olarak burada oyun, oynama şekli var. Aynı futbol maçının bir benzeri şekilde oyun oynuyorlar. Bunun dokuz çeşit oynama şekli var. Burada sadece şu an bir çeşidini oynuyoruz.
At Ramazan.
Ramazan, dakika dur.
Yapma ya.
Bu aşık hem de yeni yaptık. Şölen için hazırlık.
Bunu da.
Türk etnospor faaliyetlerinde aşık oyunu var. Orada da e, faaliyet olarak e, uluslararası müsabakalarda da katılıyoruz. Geçen sene Ankara'da düzenlenen e, aşık yarışmasında biz ikinci olarak geldik.
Koçun Tarhan. Yaş seksen. Ya çocukluğundan beri, on iki yaşından beri oynuyoruz. Hiç bırakmadık oyunda. Her yerde bu oyunumuz var. Şampiyon var mı? Madalyam var evde.
Ankara'da şampiyon olduk, İstanbul'da şampiyon olduk. Her yerde madalya aldık. Beş kişi, beş kişi, on kişi oynuyor. Çoğunluk olsa. Az olsa üç kişi, üç kişi, altı kişi oynuyor. Takım takım olarak. Şimdi biz üç kişi takımız, bunlar üç kişi takım. Hangisi yendi, çoğunu hepsini alsa o yener. Amacımız bu, oradaki yayın turmu, böyle kulek. Onu dışarı, bu çizgiden dışarı çıkarmak. Kim çıkardı iki defa vurur, çıkarmadı bir defa vurur.
Yozgat Yenifakılı'da ikamet eden Kırgız Türklerindeniz. Burada kırk aile yaşamaktayız ve iki yüz otuz nüfusumuz bulunmaktadır. Şu an burada bizim kendi kültür, kültürel faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz ve kendi kültürlerimizi çocuklarımıza da yaşatmak için uğraşıyoruz. Burada aşık oyunu oynuyoruz genellikle bizde. Aşık oyunu Orta Asya'dan gelen bir oyun. Bunun dokuz çeşit oynama şekli var. Burada bir çeşidini oynuyorlar. Benimle aşık atamasının atasözü buradan geliyor. Eskiden savaş taktiği olarak kullanıyorlar ama silah icat olduktan sonra oyun şekline döndürmüşler. Aynı futbol takımı gibi iki takım oluşturuluyor ve dairenin içinden aşığı hepsini toplayan bir sıfır öne geçmiş oluyor. Bu şekilde bu kültürel oyunumuzu devam ettiriyoruz.